Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi beslemedeyiz. Canlara lokmalarını verdik. Su tankerlerini yaptık. Durmuyoruz. Burası neresi? Burası İstanbul Kuzey Ormanları. Biz burada bu ormanları terk edilen, herkesin arkasını döndüğü çocukların haklarını getiriyoruz. Mamalarını, kulübelerini. Yaralı oluyor, tedavisini yaptırıyoruz arkadaşlar. Ormanlık alanda böyle bir yer bulduk. Burayı kışın biliyorsunuz kullandık. Buraya yavrular getirdik. Bir sürü can için bir dönem koruma alanı olarak kullandık. Bunun dışında bu orman hattında birçok bölgede ayrı ayrı noktalarda beslemeler yapıyoruz. Burası İstanbul Avrupa yakası ve biz gece gündüz bu ormanlardayız. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Elimizden geldiğince hak lokmalarını getiriyoruz karda kışta. Bugün de işte su haznelerini getirdik koyduk.